Huzur istiyoruz ya. Huşu istiyoruz ya. Zevk-i manevi istiyoruz, cezbe istiyoruz, aşk istiyoruz, ihlas istiyoruz, takva, istikamet istiyoruz. İstediklerimiz bitmiyor, istiyoruz ama hep istekte kalıyor. Bunlar için bir adım atmıyoruz. Hepsini istiyoruz. Bedava veren bir yer gösterseniz emin olun ben de gidip alacağım yani. Bizim memleketlerde yakın tarihe kadar alışveriş öyleydi. Bayanlar misal köyden çarşıya inerler. Her bayanın gittiği bilinen bir toptancı vardı. Gıda ürünleri böyle toptan satılırdı bizde yani. Zahireci dükkanları olur. Şimdi market diyorlar ya, mega market, yok bilmem ne market, isimler de gavurlaştı. Allah'ım düzelsin inşallah. Aslına döndürsün. Efendim o zaman megası, sugası böyle bir şeyler yoktu. Hiperi, süperi yoktu yani. Giden bayanı tanırdı esnaf. Ayşe teyze gelmiş misal. Kimin ailesidir o bilinirdi. Çünkü o esnaf da diyelim Ayşe teyzenin köylüsü. O köyün adamı. Her köyün öyle esnafı vardı yani. Kadın gider eve ne lazım? Un lazım. Bir çuval un alır oradan. Şeker lazım alır. Pirinç lazım alır. Evin ihtiyacı neyse kadın alır. Adam not eder. Kadın götürebildiklerini yüklenir. Alır, para pul bir şey vermez. Kadından bizde para istenmez. Yok öyle bir usul yani. Eskiden öyleydi yani. Şimdi ahir zaman kadınlar erkekten beter oldukları için Allah'a sığınmak lazım yani. Kadın alacaklarını alır, ununu, yağını, şekerini, tuzunu neyse gider. Adam sonra müsait bir yerde dışarıda, çarşıda eşine rastlar, o kağıdı verir. Arkadaş, yenge hanım geldi, buyur. Senin cezan bu kadar. Kadın tabii saf köylü kadın, bilmiyor. Yüklenmiş giderken başka bir köyünden yine bir kadın görmüş. Şunu kaça aldın, bunu kaça aldın?
Behrem diye bir toptancıdan almış. Adamın ismi Behrem. Kadın demiş, ne bileyim Behrem bedava veriyor demiş. Ben ne bileyim kaç lira demiş ya. Behrem bedava veriyor. Ben gittim hepsini aldım, verdi bana, çıktım ya. Şimdi bizim isteklerimiz böyle. Bir Behrem bulsak, bize bedava veren, aşkı verse bize, cezbeyi verse, istikameti verse, he? İhlası verse, bir de bunu elde edenlere bakın nasıl elde etmişler. Hani bir söz var ya, hekim kim? Başına gelen. Bir de onlara sorsak. Şahin Nakşibendi'ye bir sorsak. İmam Gazali'ye, Abdülkadir Geylani'ye, Kadasallahu esrarahum bir sorsak onlara ki, ya siz nasıl böyle oldunuz? Siz hangi çarşıdan aldınız bu kemalleri? Evet. Hangi kahvehanede vardı? Hangi çay ocağında? Hangi futbol maçında? Hangi parti meclisinde? Neredeydi bunlar? Nerede dağıtılıyorlardı?